Bugün 4 Şubat
على كم؟
Bence gazeteci oldu.
2013 yılı Pazartesi günü
طيب ما تقدر تصبر لي للخميس اجي احاسبكم مرة complete. اصبر لي لين الخميس، عندي بيعه ارضية بس الخميس استلم دراهمها واعطيكم complete مرة واغلق اوراقي أنا.
Tenim mevkiinde bulunan Tenim Mescidi'ne gittik. Aynı zamanda bu mescidin ismi Hazreti Ayşe validemize aittir. Yani Hazreti Ayşe Camisi olarak da geçer.
مرة اصبر لي لين الخميس، أنا مستلم العربون بس الخميس اخذ الفلوس كامل، فاهم؟
Orada ihrama girdik 60 kişi olarak. Şimdi büyük bir otobüste hep beraber Kabe'ye gideceğiz inşallah.
يعني معاي حق قسطين، بس ودي أنا أخوك اغلقها مرة، فاهم؟
Orada tavaf edeceğiz.
اجي اخذ حساباتي وبالسند وكل شيء واعطيكم اوراقي تنقلون وكل شيء، بس أبغاك تحاول لي تدخلها لي في الشركة سيارتك، يعني ابى أجيب لك تقرير ولا
Tavaftan sonra 2 rekat tavaf namazı kılınacak. Sonra zemzemler içeceğiz. Hacer-ül Esved'i selamlayarak say mahalline geçeceğiz. İnşallah orada da sayı tamamladıktan sonra 3. umremizi yapmış olacağız. 3 umre Resulullah Efendimiz'in buyurduğu gibi bir hac sevabı vardır.
تقرير إيش أسوي فيه؟ يعني أنا عندي سمكره بسيطة فيها.
İnşallah bugün bir hac sevabı kazanmış oluyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Allah gelmeyenlere de nasip etsin.
من المرور.
Amin, amin, amin.
طيب اللهم صل وسلم على نفسها. هذا حق الصدمة، هذا منتهي، شو اسمه؟ شو اسمه؟ مو الفحص يا شيخ، الثاني. إيه التأمين. خلاص خير حبيبي، ان شاء الله خميس أجيك ونتفاهم. يلا خير حبيبي.
Bak hocam ne kadar güzel çıkıyoruz, görüyor musun? Bak Mekke Caddesi'nde. He? Bak, bu her zaman denk gelmez. Her zaman bulunmaz. Böyle bir şey herkese nasip olmaz. Tamam mı?
Kabe'de mi? Kabe'ye karşı bir şey olmuş oluyor. Şeyler, umreyi bozucu bir hareket olmuş oluyor.
İnşallah.
Şimdi çorap olsaydı
Ayakkabının yani şey değmiyor yere. Dedim sen 54. sıradaymışsın, sana çıkmış.
terlik var değil mi ayağında?
Sonra Ayşe'yi arıyorum, büyük kızını. İstanbul'da. O geri dönüyor hemen. Burada çıkmış diyor.
4 Şubat 4 Şubat 2013 İnşallah Tenim Mescidinden yavaş yavaş şu şekilde Mekke'nin caddelerinde, sokaklarında ilerleyerek Harem-i Şerif'e doğru gidiyoruz. Şoförümüz Nadir inşallah.
أبو نادر.
Ebu Nadir, Nadir inşallah.
Nadir, Türkiye mesaj. Ver bay bay.
Mesaj inşallah.
Bay bay Türkiye.
Evet, evet.
Hadi bay bay Türk kul.
İnşallah. Telbiyelerle, tekbirlerle gidiyoruz inşallah hocam. Değil mi?
Sen şöyle bir lebbeyk çekelim yavaş.
İnşallah buyurun.
Lebbeyk.
Lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
Allahümme lebbeyk.
La şerike leke lebbeyk.
La şerike
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk
La şerike lek.
Lebbeyk.
Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk. Evet, bir daha söylüyorum. 4 Şubat 2013. Tenim Mescidinden Harem-i Şerif'e doğru 3. ümremizi yapmaya gidiyoruz.
İnşallah hayırlısından.
Gördüğünüz gibi değerli misafirlerimiz gayet dinamikler. Dün Nur Dağı'na tırmanmalarına rağmen enerjilerinden hiçbir şey kaybetmediler. Israrla ibadetlerine, vazifelerine devam ediyorlar inşallah. Büyük bir kararlılıkla, büyük bir azimle inşallah geldiğimize değsin diyerek tavaf olsun, ümre olsun, ziyaretler olsun tüm gücüyle devam ediyor.
Gayret ediyoruz her şeye.
Özellikle böyle bizi mahcup eden yaşıyla bayağı bir ileri olmasına rağmen Yalçın amca çok dinamik, çok dinamik bir ihtiyar delikanlı görüyorsunuz şu anda. Kaç yaşındayız Yalçın amca?
Çok değil bayağı 7,5 yani.
7,5 yani 75 yaşında. Allah uzun ömürler versin inşallah. Emin abicim çok böyle düşünüyor gibi gördüm seni.
Yorgun bir vaziyette.
Evet. Abi az kaldı inşallah, az kaldı. İstirahat edeceğiz.
Az kaldı. Gidince 15 gün yatacağım.
Tamam.
Hiç kalkmadan.
Önder'e mesaj olarak şimdiden duyurulur, sakın babandan medet umma diyorsun yani.
Benden medet umma. Kendi ayaklarının üstünde dikil. Kendi ekmeğini kendin ye. Babandan ekmek bekleme. Allah'a emanet.
Bundan sonra her sene Ümre'ye geleceğim diyorsun yani.
Tabii geleceğim.
Kazandığımda Ümre'ye geleceğim. Helal olsun.
Nasıl olsa çift çeker.
İnşallah, inşallah. Doktora vereceğimize ümreye verelim de sağlığımızı bulalım bari yani.
Evet.
İyi vallahi şükür.
Ay, bak ne diyor, konuş sana diyor.
Ha.
Bak, konuştu Neden?
Beni konuşturma hep. Hadbiye teyze çok konuşuyor diyorlarmış.
Aa, değil değil mi? <laughs> Ay,
Evet.
konuşuyor mu canım? Olanı söylüyorsun.
Evet. Enes'e var mı diyeceğim bir şey?
Öpüyorum onların hepsini. Selamlarımı söylüyorum.
Enes izlesin buradan.
Enes izlesin, Eftal izlesin.
Çocuklarımıza çok selam.
Selam selam, hepsine selam.
Hepsini öpüyorum.
Evet.
Bu gördüğünüz abimiz bütün gazetelerde, Bandırma gazetelerinde çıkan Yaşar abimiz. Her yerde medyatik olmuşsun abi. Burada da çekeyim bari. Bütün gazetelerde Ümre yolcuları diye seni koymuşlar. Enes'in dedesi.
Evet.
Enes'in dedesi. Bak Enes izle yavrum. Eftal. Dedeniz burada bak. Hı.
Yola çıkıyor, geliyorlar.
Evet.
Selamlar. Çıkmıştır ama. Saat sabah 8'de arabaya geçiyor.
Var mı mesajınız? Hadi bakalım.
Babaannesi, anneannesi mesaj.
Olur inşallah. Hasan Berke, evet. Anneannesi ve babaannesinden selam gönderiyoruz. Ben sesli olarak telaffuz edeyim. Evet, anneanne ve babaanne yan yana gidiyorlar, iki dünür. Allah bu muhabbetlerini bozmasın inşallah diyelim. Evet, burada da anne kız var.
Ben de selam söylüyorum.
Ünal abi bugün saçları herhalde ustura yaptıracağız değil mi?
Ustura. Hep ustura yaptıracağız.
Evet. Evet, çocuklar izlesin inşallah.
Hasan'a, Kürşat'a, Zabir'e, Ünsal'a selamlar, Merve'ye.
İnşallah.
Hepsini saydık be torunlara.
Kim? Cem miydi oğlanın ismi?
Evet, Cem.
Cem izliyor. Devamlı bakıyor. Evet, izliyor.
Selamlar.
Evet, Cem'e mesaj olarak buradan.
Evet, Ayşe Hanım'ızın mescidinden geliyoruz.
Evet.
Tavaf yapmaya gidiyoruz.
İnşallah.
İnşallah. Allah'a şükürler olsun.
Türkiye'deki işlere mukayyet ol diyorsun yani.
Evet, Evet, aynen öyle.
Beni merak etme. İnşallah.
Buralar sıcak, oralar soğuk.
Mehmet, ananı sapasağlam getirme uğraşım yavrum.
<laughs>
İbrahim de delimiz olmasa giden kimse olmaz.
Aman aman. Evet.
Bandırma'ya selamlar, saygılar herkese. İnşallah Allah'ın izniyle Cuma günü oradayız.
İnşallah. Cuma namazını Bandırma'da kılacağız inşallah.
Kılarız inşallah.
Evet, az kaldı, az kaldı.
Kalmadı. Bandırma Cuma namazı herkese.
Allah
Ay yavrularımı özledim. Gidiyoruz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ben konuşmak istemedim.
Konuşun biraz konuşun.
Akşama haber gelir gene izledim baktık diye. Deve sütü içtiğimiz falan hepsi görünürmüş.
Görünürmüş mü? Bilmem. Bizimkiler söyledi de. Damat istediyse.
Evet. Tekrar ediyorum. Bugün 4 Şubat 2013. Tenim'den Mescid-i Haram'a ihramlarla, tekbirlerle, telbiyelerle gidiyoruz. Tavafımızı, sayımızı yaparak inşallah bugünkü ümremizi de gerçekleştirip Rabbim nasip ederse otelimize istirahate gideceğiz. Tabii daha sonrasında yine tekrar namaz sonrasında öğlen olsun, ikindi olsun veya yatsı namazından sonra tavaflar devam edecek. Bütün ümrecilerimiz son günleri bir şekilde ibadetlerle tamamlamanın gayretinde. Rabbime şükürler olsun ki hiçbir sorun ve sıkıntımız yok. Ufak tefek rahatsızlıkların ve hastalıkların dışında inşallah her şey güzel gidiyor. Bugünlük sizlere aktaracağımız bu kadar. İnşallah daha sonraki gelişebilecek olayları size aktarmaya gayret edeceğiz. Mekke'den selam ve dua ile diyor. Bütün ümreciler adına saygılarımı, sevgilerimi ve muhabbetlerimi gönderiyorum.